Selam arklar, bugün sizlere nasıl şeffaf yazı yapılır, onu göstereceğim. Kütüphane deyip siyah ekran yazıyoruz. Bunu seçiyoruz. Bunu 30 yapıyoruz. Bunu siliyoruz. Fotoya tıklıyoruz. Rengarenk bir şey var. Ben onu yuvarlak içine aldım. O alttakini yeşile getiriyoruz. Şimdi ise o siyah şeyi yeşile getiriyoruz. Şimdi o siyah ekranı aşağı kaydırıyoruz. Oldu. Buraya istediğinizi yazın. Ben bunu yazdım. Bu yazıyı 30 kadar getiriyoruz. Dışa aktar diyoruz ve kayıt ediyoruz. Video kayıt olduktan sonra nasıl kullanıldığını göstereceğim. Bildirmeye basıp videolar deyip yaptığımız şeyi seçiyoruz. Bunu buradan bölüyoruz. Arka planı kaldır diyoruz. Kroma anahtarı diyoruz. Ortadaki yuvarlağı beyaz olmayacak şekil birleri götürüyoruz, ayrıca yoğunluk ve gölgeyi fullüyoruz. Birleştirmeden bindirme diyoruz. Ayrıca yazıyı hareket ettirmeyi göstereceğim. İlk başa bu artıya tıklıyoruz. Sonra yazıyı hareket ettirip en sona gelip o artıya tıklıyoruz. Video bu kadardır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.